Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi hepimizin üzerine olsun inşallah. Rahmeti üzerimize olsun da rahmetini celbedebilmek için de bir şeyler yapmamız gerekiyor, öyle değil mi? Şöyle bir düşündüğümüzde, önce kendi nefsime sorduğumda öyle bir dünyevileştik ki hepimiz, hepimiz bir gelecek kaygısı içerisine düştük. Yani gelecek kaygısı içerisine düştük derken öyle sonsuzluk kaygısı da değil yaptığımız şey. elli, altmış, yetmiş, seksen senelik bir ömrün kaygısı. Asr-ı Saadet dönemine baktığımızda belki şu an en fakirimiz sahabe-i kiram efendilerimizin en zengininden daha zengindir. Ama şükür konusunda çok fakiriz. Geçenlerde yine yolda yürürken böyle dünyevi anlamda biraz dertlenmiş olup böyle yolda yürürken aklıma Niyazi Mısri'nin derman arardım derdime, derdim bana derman imiş. Bürhan sorardım aslıma, aslım bana bürhan imiş. Sağı solu gözler idim, dost yüzünü görsem deyu, ben taşrada arar iken ol can içinde can imiş. Dertli olduğunuz bir zamanda sağınızdaki solunuzdaki dostlarınızı aramaz mısınız? Ol can içinde can imiş. Peki derdin derman olduğu bir dert olması nasıl olur? İşte bunu sorduğumuzda aslında derdimizi nasıl bir şeyle kendimizi dertlendirmemiz gerektiğini orada daha iyi anlıyoruz. Yani öyle bir derdin olsun ki Rabbi Rahim o derdini satın alsın, o derdinle seni mutlu kılsın. Çünkü dünya eksiklikler yeri. Hiçbir şey tam olmayacak. Hep bir şeyler eksik olacak. İmtihan dünyasındayız. Peki bu dünyadaki bu eksiklikler dünyevi anlamda Allah'ın senin sevmediğin bir dertle dertlendiğini gördüğünde Allah'ın yardımından mahrum kalır mıyız? Bunu düşünmek gerek. Örneğin bir hadis-i şerif var notlarımda, okuyayım size. Uzunca bir hadis-i şerif. İbn Abbas'tan şöyle rivayet edildi. Bir gün Peygamber Efendimizin arkasındaydım. Bana buyurdu ki, ey çocuk, sana birkaç kelime öğreteceğim. Sen Allah'ın dinini koru ki Allah da seni korusun. Sen Allah'ı koru ki Allah'ı karşında bulursun.
İstediğin zaman Allah'tan iste. Yardım dilediğin zaman Allah'tan yardım dile. Bil ki ümmet sana bir şeyle fayda vermek üzere toplansa, sana ancak Allah'ın yazdığı şey ile fayda verebilirler. Bil ki ümmet sana zarar vermek için bir araya gelse, toplansa, ancak Allah'ın senin aleyhine yazdığı bir şey ile sana zarar verebilirler. Kalemler kaldırıldı ve sahifeler kurudu. Buradan hareketle hepimizin dertli olduğu zamanlar, hepimizin sıkıntıda olduğu dönemler oluyor. Derdimiz ne kadar Allah'ın seveceği bir dert, ne kadar Allah'ın gazaplanacağı bir dert, bununla bir ölçü oluşturmak gerekiyor belki de. İşte bu ölçüyle emin olun hayatımızda birçok şey yoluna girecektir. Muvaffakiyet de hepimize bu ölçüyle gelecektir. Çünkü biz rızık arama konusunda, çalışma konusunda haddi aştık, ölçüyü kaçırdık. Bununla ilgili de bir hadis-i şerif vardı ve o hadis-i şerif de çok ilgimi çekti ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sanki ahir zamanda bizim yaşadığımız şu zamanları görmüş ki böyle bir hadis-i şerif buyurmuş on dört asır evvel. Ey insanlar! Allah'tan korkunuz ve dünyalık nasibinizi istemekte, aramakta mutedil olunuz. Çünkü rızkı gecikse bile tamamını almadıkça hiçbir nefis ölmeyecektir. O halde rızık talebinde Allah'tan korkun ve istemekte mutedil olun. Helal olanı alınız, haram olanı bırakınız. İstemede, rızık istemede mutedil olmak, itidal üzere olmak, burada aşırıya kaçmamak. Selam ve salat sana olsun ya Resulallah. Biz itidali bozduk, biz ölçüyü kaçırdık. Rabbim bize derman olacak dertler bahşeylesin. Dünyevi anlamda bütün sıkıntılarımızdan bizleri halas eylesin. Amin. Bir sonraki bölümde görüşmek ümidiyle Allah'a emanet olun.